Hürmetler.
Ben Kahramanmaraş Pazarcık'tan Şaban Uzdilli. Bu yıl ilk defa Malatya'ya kayısı işine geldik. Burada da sizlerin vesilesiyle bu muhabbeti temsil eden Sayın Kaymakamımıza, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizi ziyaret ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Tutup kanadım kollarım, bağlatma gelem gelem, bağlatma gelem gelem. Yarama boşa melhem, sürme kâr etmez oy oy. Tutup kanadım kollarım, bağlatman gelem gelem, bağlatman gelem gelem. Yarama boşa melhem, sürme kâr etmez oy oy. Bir de sen çektirme yeter, sevdan benden yanar tüter. Bir de sen çektirme yeter, sevdan bende yanar tüter. Cehennem narından beter, dağlatma gelem gelem, dağlatma gelem gelem. Yarama boşa melhem, sürme kâr etmez oy. Cehennem narından beter, dağlatma gelem gelem, dağlatma gelem gelem.
Sayın Kaymakamımızın bize gösterdiği ilgiden dolayı bize yardımcı olduğu kadar oldu yani. Fazlasıyla yaptı.
Yarama boşa melhem, sürme kâr etmez oy oy.
Nurşaniyem bu töremi, yakanlar yaktı çıramı, sinemde gizli yaramı, kanatma gelem gelem, kanatma gelem gelem, yarama boşa melhem, sürme kâr etmez oy oy. Sinemde gizli yaramı, kanatma gelem gelem, kanatma gelem gelem, yarama boşa melhem, sürme kâr etmez oy.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hadi dayıca böyle terk gibi şey. Saygılar sunarım.
Allah razı olsun. Evet. Hoş sefa geldiniz tekrar memleketimize, Doğanşehir'e.
Çok teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için.
İnşallah e, bu bayramı e, sizler için farklı olsun diye sizleri ziyaret ettik.
Teşekkür ederim.
Yani belki daha önceki bayramlarda bilmiyorum hiç misafiriniz oldu mu kimse?
Olan olmuş yani.
Olan olmuş mu? İyi.
Benim şahsıma olan olmuş yani.
Dedik yani işçilerimizi yalnız bırakmayalım.
Baş tacısı.
Bir ziyaret edelim. Hallerini, hatırlarını soralım.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah e, ihtiyaçlarınızla alakalı da e, bizler de gerekli e, mercilerle görüşüp gerekli yardımları e, sağlamak için elimizden geleni yapacağız.
Çavuş.
Sizlerden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.